Bugün genç yaşına rağmen birçok alanda başarıya imza atmış bir konuğumuz var.
Betül kendini tanımla deyince şuradan böyle baloncuklar çıkıyor. Bilgisayar mühendisi mi desem, televizyonla mı uğraşıyor desem, direktörlük mü desem, gençlik faaliyeti mi desem, ya ben Çin'e de ilgi duyuyorum biraz gibi. Orta karışık bir yemek çıkıyor. O yüzden geldim diyorum ki ben Betül, size ne lazımdı? <laughs> Kapitalist sistemin eğitim sistemine uymuyorum. Çünkü ben yerimde durmuyorum.
Sistemin parçası olmaktansa sistem kurmayı da daha çok seviyorsun.
Aa, Harvard tuttu. Stanford kabul etmedi. %100 burslu. Dönüşüm çok iyi olacak. <laughs> Harvard'dan mezun işe giremeyen arkadaşlarımız var. Ben liseden beri durmuyorum. Oyun geliştiriyorum, dergi çıkarmaya çalışıyorum. Yani bir şekilde o beyni bir yere akıtmak gerekiyor. Hadi arkadaşlar satranç kulübü. Hadi arkadaşlar orkestra kurun. Ya kızım diyor, sen ne yapıyorsun? En son 2 ay önce Instagram dijital konuşuyorduk. Birden televizyonu takip edemiyorum. Halı, kilim ve televizyon 2 <laughs> ayda teslim yapılır.
Merhaba sevgili izleyiciler, Sıradaki Sen'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün genç yaşına rağmen birçok alanda başarıya imza atmış bir konuğumuz var. Betül Solmaz'la birlikteyiz.
Bir an üstüme alın. <laughs> Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Yorgunum biliyor musun? <laughs> Bu deneyim sahibi olmak, yani deneyim sahibi miyim bilmiyorum ama açıkçası gerçekten bu süreçleri öğrenmeye çalışırken ve deneyimlemeye çalışırken ekipçe çok yoruluyoruz. Bir de yaşımızdan kaynaklı da böyle hemen ona atlayalım modunda alınca bir sorumluluk biniyor. O yüzden buraya da koştur koştur işten geldik böyle.
O ister istemez oluyor. Genç yaşta özellikle birçok şeye koşturan herkes de oluyor.
Evet. Herkes de hemen hemen oluyor, evet.
Peki kısaca kendini tanıtır mısın bize?
Şimdi vasıflarımızı ve arazlarımızı bir kenara bırakalım. <laughs> Ben Betül Solmaz, 24 yaşındayım. Yolculuk yapmayı seven, bir şeyleri sürekli denemeyi seven, yerinde duramayan, Betül kendini tanımla deyince ya şuradan böyle baloncuklar çıkıyor. Bilgisayar mühendisi mi desem, televizyonla mı uğraşıyor desem, direktörlük mü desem, gençlik faaliyeti mi desem, ya ben Çin'e de ilgi duyuyorum biraz gibi böyle orta karışık bir yemek çıkıyor. O yüzden geldim diyorum ki ben Betül, size ne lazımdı <laughs> tam olarak, yardımcı olayım ya da nasıl yardımcı olmayayım diyorum. Eğitim konusunda ben kapitalist sistemin eğitim sistemine uymuyorum. Çünkü ben yerimde durmuyorum. Liseden itibaren böyle MUN'de, münazaraydı, oraya gideyim, buraya geleyim, dersin hiçbirine girmeyeyim ve ben okuldan mezun olayım diye bir fikrim var ama diyor ki hoca öyle bir şey yok. Ben de süreçte bir yıl mezuna bıraktım. Dedim ki ben böyle olmuyor. Türkiye'de böyleyse bu, ben yurt dışına gideceğim. Yurt
En merak ettiğim hikayeye geliyoruz.
dışına da gideceğim. Şimdi yurt dışını bir araştırmaya başlıyorsun. Şey çıkıyor işte Harvard'lar, Stanford'lar, işte Pekin'e de gidebilirsin, Tokyo Üniversitesi'ne de gidebilirsin. Oo, hepsi çok cazip. Sınav varmış. İşte SAT sınavları, SAT subject'ler.
<laughs>
Bizimki gibi değil yani. TYT, AYT'ye giriyorsun. Oh bitti, puanını aldın, yerleş olmuyor.
Tabii.
Diyor ki niyet mektubu yaz. Sonra diyor ki yok yani sadece matematik yetmiyor arkadaş.
Matematik çözerek giremiyorsun.
Keşke yetse. Niyet mektubu yazıyorsun. Sonra referans mektubu yazıyorsun. Eklerin var mı? Eklerden kastım işte lisede ne yaptın? Betül'ün varlığı aslında ne demek? Sen niçin çabalıyorsun gibi böyle kendimizi tanımlayan şeyler yazıyoruz. Garip bir şekilde de ben bunları tamamlayabiliyormuşum. Çünkü lisede hiç yerimde durmadığım için. Sonra işte Harvard'a, Stanford'a başvurdum. İki üniversiteye başvurdum. Dedim ki tutmazsa falan. Aa, Harvard tuttu.
Ay hadi dedik gidelim.
Harvard tuttu.
Tuttu. %100 burslu.
<laughs>
Stanford kabul etmedi %100 burslu. Dönüşüm çok iyi olacak. <laughs> Kabul etmedi. Yani normal genelde kendi ülkesindeki vatandaşlara daha çok aslında %100 burslulukları çok nadir. Farklı bir milletin %100 burslu olarak girmesi çok nadir gerçekten. Yani bir ya da iki kişiye veriyorlar. Hani yüksek lisansları falan ya akademik kısmı çok şey. Buraya burada girmiyorum. Yani öğrenmek isterlerse yorumlara yazın, biz tek tek cevaplarız onları.
<chuckles>
Ama o sırada Koç Üniversitesi de var. Dedim ki bir yurt dışı deneyimleme olsun falan. Gittik undeclared şeklinde, kararsız öğrenci şeklinde gittim. Ve bir baktım ki aslında computer science güzelmiş. Yani bilgisayar mühendisliği bana iyiymiş. Yani benlik bir alan. Dedim ya tamam benim bölümüm bu. Yani ben mühendis olmalıyım. Bilgisayar mühendisliği de bunun için cazip bir şey. Orada başladım ama orada sonra varoluşsal biraz sorunlar çıkmaya başladı.
Hmm.
Yani şeyi fark ettim. Betül bir şey öğrenmeyi seviyor. Evet bunda netiz. Ama bunun yolu akademi değil. Yani akademik hayat tarzı değil. Ben bir fakültenin içinde ya da bir kampüsün içinde olamıyorum. Evet Harvard'ın kendi imkanları çok fazla var. Ama ben saha faaliyeti yapmayı, bir şeyler deneyimlemeyi daha çok seviyorum. Orası bana biraz daha sürekli yarıştığımız ki gerçekten çok iyi öğrenciler geliyor. Gerçekten çok iyi girişimciler de çıkıyor. Ha bu tartışılır bu arada. 2024'te Harvard'dan ne kadar girişim çıkıyor desek tartışma konusu.
Geçmişte daha fazla var örnekleri.
Geçmişte daha fazla var gerçekten. Harvard'dan mezun işe giremeyen arkadaşlarımız var. Yani JP Morgan reddediyor yani. Diyor ki gelemezsin. Ama ben no hayır seni <laughs> alamıyoruz maalesef ki. O yüzden şey oldu artık. Okulun bir önemi yok.
Evet.
Sen kendine ne katıyorsun? Hani gel bir buna bakalım. Ki zaten şu an yurt dışına gitmek isteyen arkadaşlar da SAT subject dediğimiz o iki şey kalktı. Sadece SAT var. Yani sadece TYT'ye giriyorsun.
Hı hı.
AYT'ye girmiyorsun. Harvard'ın kararı böyle oldu ve şunu dedi, web sitesinde yazıyor. Biz öğrencileri bu şekilde iyi ölçtüğümüzü düşünmüyoruz. Çünkü bir şekilde herkesi çalıştırırsın.
Tabii.
Al bunu 3 yıl olsun, 4 yıl olsun, 5 yıl onu anlar o konuyu ve girer o sınava. Ama olay bu değil yani. Düzen böyle dönmüyor. Ya bir balığa da kuş ol diyemezsin. Gerek yok. O yüzden yani ben şu anki yurt dışı sistemini seviyorum. Yani AYT, TYT gibi değil de çocuklar geçmişte neler yapmışlar, ne şekilde ilerlemek istiyorlar. Gelsin ona göre bir üniversiteye yerleşsin modu bence çok mantıklı. Ben de sonra ülkeme döndüm bu konuda. Dedim ki ya ben ailemi aradım. Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Mutsuz hissediyorum. Ben ne yapıyorumu cevaplayamadım orada. Sonra dedim ki ülkeme döneyim. Oradaki insanlarla bir şeyler yapayım.
Tam da bunu soracaktım. Herkes bunun peşinden koşuyor aslında şu an ülkede.
Evet.
Hani herkes bir şekilde yurt dışına gideyim de neresi olursa olsun diye düşünüyor ama aslında öyle bir şey değil.
Ben de ilk başta öyleydim. Ya bir yurt dışına gideyim bence olabilir. Burada çünkü herkes yaşadığı yeri, ev de dahil, dışarısı daha iyi gözükür. Sonra baktım ki aslında alamet farika bir yurt dışına gitmek değil. Oradaki kendini tanımlamak. O yüzden mi ben kendimle yüzleşmek istedim. Türkiye'ye döndüm. Bizimkilerin de işine geldi ailemin. Aa, tabii ki de gel falan yani modunda.
<chuckles>
Ama sonra şey dedim yani sizinle yaşamam.
Bireyselliğimi ilan ediyorum. Tam ehliyetli bir birey olarak. Dedim ki bireyselliğimi ilan ediyorum. O da benim büyümeme gerçekten çok vesile oldu yani. Betül kim? Neyi seviyor, neyi sevmiyor, sınırları ne? Bence en büyük yani bu kuşağın derdi şey, öz sevgi ve saygımızı oluşturamadığımız için, hayatımızın hep bir yan karakteri olduğumuz için ya ana karakter olmak ne demek bilmiyoruz.
Kesinlikle.
Bu ana karakteri de genellikle yolun tam zıttına gidince sanki ana karakter oluyormuşuz gibi bir havaya giriyor. Hayır, öyle bir şey değil aslında. Benim de macera böyle başlıyor. Sonra işte Koç Üniversitesi gitmiyorum. Ya okulum beni kaç kez gördü ben de.
İnanılmazsın Betül.
<laughs>
Yani insanlar bu okula girmek için senelerce çalışıyorlar.
Ya tabii ki de bence herkes. <laughs> Ya İTÜ, ODTÜ, Boğaziçi, Koç, Medipol, yani bir sürü çok iyi okullar var. Ama ben gerçekten şeyi fark ettim. Ailem okey verse ben artık üniversiteyi de terk ederim. Yani bırakın <laughs> gidelim falan. Çünkü lisede öyle oluyordum gerçekten. Lise hocalarım biraz beni alttan almasalardı ben şey düşünüyordum. Herhalde liseyi bırakacağım ya. Bu beni çok zorluyor. Yani ben okumayayım ne var ki yani bunu okumak zorunda
Hiç öyle profil değildin kafamda. Ben seni tanıdıkça bunları öğrendim ama hiç de böyle bir profilde değildin. Daha fazla okula odaklısın diye düşünüyordum ben seni.
hiç değilim inan ya. İlk başta öyle anlaşılıyor bu kız hanım falan kesin. Ya ben öğrenmeyi seviyorum. Bunda bir problem yok. Okulda bir eğitim yuvası, bir şeyler öğretmeyi seviyorum. Sadece yöntemlerimiz aynı değil.
Evet.
Ya Betül bu yöntemlere çok uyumlanamıyor. Psikolojik bunalımlara giriyor. Kendinden uzaklaşıyor. Etrafındaki insanlara da zarar vermeye başlıyor. Bir kere birini üzsem bile bu benim için bir zarar demek. Yani arkadaşımı mutsuz etsem bile demek ki aslında bu bize iyi gelmiyor.
Kesinlikle.
O yüzden hani Koç da şöyle oldu. Uzaktan git gel, sonra okulu dondur, üst üste okul dondurmalar. Hala okulum donuk. Dondurma karar vermem şöyle oldu. Ben geldim, başladım. Yavuz Yiğit var. Yavuz abi merhaba. <laughs> Umarım izlersin. Yavuz Yiğit de gerçekten yani bizim gibi gençlerle çok uğraşan bir adam. Yavuz abi de o sıralarda İyilik Şampiyonası diye bir yarışma yapıyordu. Ama ondan önce o yarışma için böyle koordinatörler yetiştiriyoruz. İyilik Şampiyonası başladı, görevler veriyoruz. İstanbul bazlı öğrenciler katılıyordu. Liseli ve üniversiteli gençler katılıyordu. Ben de orada kitap toplama koordinatörlerinden biriydim. Biz 350 bin tane kitap topladık. 350 bin tane. Bu bir ay sürdü toplamak ama bunu bitirmek 5 ay sürdü olayı. Sonra kitaplar geldi. Biz dedik İstanbul'da bu kadar tam kütüphane açılıyor. Dezavantajlı illere gönderelim. Bu şekilde dezavantajlı illerde tespit etmeye başladık. Gençlik Spor Bakanlığı'nı da dahil ettik sürece. Dedik ki bizim illere yani şeyleri var. Spor Bakanlığı'nın gençlik merkezleri var. Onlar bize bir liste atsınlar. Dedik orada kütüphaneleri bulalım. İşte hangi kütüphane dezavantajlı, neye ihtiyacı var? Gidip kütüphane açalım orada. Ya orada çok şeyler oldu ya. Bizim depo taşınmak zorunda kaldık. Kitapları taşıdık. Maltepe'ye gidiyoruz. Maltepe kompleksinde 5 arkadaş. Onları tasniflemek ayrı bir dert. Çocuk kitabı, psikoloji kitabı, tıp kitapları, 350 bin kitap.
Tabii. 350.000 kitap diyorsun.
Bir de temiz de göndermek istiyoruz. Öyle yırtık pırtık bir şey de gitsin istemiyoruz. Yani yapıyorsak düzgün yapalım hani.
Evet.
Sonraki süreçte Yavuz abi dedi ki ya Betül sen hani iyisin yani bu konuda, gel birlikte çalışalım yurt dışına gitmiyorsan, eğer buradaysan. Abi dedim ben dertli bir insanım gördüğün gibi. Yani bir şeylere derdim var. Neye derdim var bilmiyorum ama yolda olmak iyi geliyor bana. Yolu her anlamda anlayabiliriz. Yani bir şeyin üzerinde olmak iyi geliyor.
Sonra Yavuz abinin kendi sayfası vardı. Gençlere yönelik böyle içerikler yaptı. Orada biraz bir süre yardım ettim. Bazen geldi kurgularına, bazen geldi post tasarımlarına, bazen fikir sürecine. Sonra Yavuz abinin açtığı okul dışı diye bir yapı var. Eğitim yapısı. Orası da pandemi öncesi kapanmıştı. Ben orada başladım. Yavuz abiyle ilk tanışıklığım lise döneminden. Münazara. Ben münazara yapmayı çok severim.
Hı hı.
Türkiye'deki münazaralarla yani anlaşıyor muyum, anlaşıyor muyum bilmiyorum. Çünkü Türkiye münazarayı çok denemedim. Ama yurt dışında Singapur'a, işte debate olarak Malezya falan çok gidiyordum. Türkiye'de bir iki kere denedim. Baktım ya bu insanların kendi bir habitatı var. Bana uymuyor deyip orada da yani Malezya, Singapur oradaki debate'leri deneyelim falan. Oradan tanıyordum Yavuz abi. Organize Deliler diye bir şey vardı. Farklı gençlerle entegrasyonlu bir şeyler yapılıyordu lisede. Sonra Yavuz abiyle başladık. Okul dışını bana emanet etti. Bence büyük bir şey yani.
Okul dışı nedir?
Okul dışı belli gençler, lise, üniversite, şimdi çocukları da entegre ettik. İlkokul, ortaokullar da var. Onlara yönelik ilk başta fiziki ve online eğitimler veriyoruz. Sosyal kulüpler, sosyal faaliyetler veriyoruz.
Hı hı.
Sonra dışarıya STK gibi aslında belli onların özgüvenlerini arttıracak, insanlarla iletişim kurmalarını sağlayacak, kendi kişisel gelişimlerini tamamlayacak bazı görevler veriyoruz. Bunları yapan bir ayağı var. Bir de aynı zamanda kurumlarla, onlara gençlik faaliyetlerinin projesini yazan, onları yürüten bir yapıyız. İyilik Şampiyonası bunlardan biriydi mesela. Okul dışının projesinden biriydi. Çokça proje yaptık. Diğer belediyelerle tercih festivalleri yaptık. Okul dışı okulu açtık. Liseli gençlere eğitimler verdik. Yani tarih eğitiminden yazılıma, girişimcilik nasıl kurulura kadar eğitimler verdik. Onun dışında da bir sosyal medya yürütmeye başladık. Orada da ekip kurmaya başladık. İşte içerik ekibi, iletişim kısmı, eğitim, eğitim tasarlama birimi, çizimde Ebru'ydu, defter yapmaktı. Yani biz bir sürü atölyeler tasarlamaya başladık. Sonra bir de gönüllü ağı, yani fellowship programı yapalım. Bunları yetiştirelim vardı. Oraya da bir gönüllü ağ için oluşturulabilecek bir ekip seçmiştik. Bizim neredeyse 200 tane gönüllü vardı aktif. Onlarla etkinlikler yapıyoruz her hafta. Biz gittikçe bir baktık ki ajans yapısına döndürmüşüz olayı. Gece 12'ye kadar toplantı yapıyorsun. Bir sosyoloji incelemen lazım. Gençler ne seviyor? Ya gençler aslında bilgi öğrenmeyi seviyorlar. Tam aksine şey var ya, gençler lay lay lom derdi. Hayır değiller.
Ama bir şey okumak istemiyorlar gençler.
Aynen, bunun sunumunu değiştirmen lazım.
Aynen sunumunu.
Yani eski tarz değil. Yani yeni şekline entegre etmen gerek. Biz hep ona kafayı yormaya çalıştık. Ya şu şekil tutar, bu şekil tutar. Bir de aileler de bazen engel olabiliyor. Onları nasıl ikna ederiz? Hani icat çıkarmalarını çocukları nasıl sağlarız? Ve aile bunu nasıl okeyler? Yani liseden beri o Sakin Betül dergi çıkartırdı. Arkadaşlarıyla birlikte, MUN tayfamızla birlikte işte ben mezuna kaldığımda arkadaşlarım şey dedi, Betül dernek mi kursak? Ama resmi. Öğrenci Hareketi Derneği açalım. Bursa'da, Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da şubelerimiz var. Bursa'daki muazzam büyük. Üniversitelerde bilmeyen yoktu öğrenci hareketini. Ben liseden beri durmuyorum. Oyun geliştiriyorum, dergi çıkarmaya çalışıyorum. Yani bir şekilde o beyni bir yere akıtmak gerekiyor. Bir de arkadaşlarım da var benim gibi aynı şekilde. Diyoruz biz niye duruyoruz ki, bir şeyler yapalım. Bu yıl benim için garip bir yıl. Her şey oluyor yani. En son Seyfullah Şenel var. Ya Betül dedi bir sosyal medyaya el mi atsak falan filan.
Atalım abi dedim. İşte en son bir ay önce lansmana geldi. TV lansmana beni arıyor. Ya kızım diyor, sen ne yapıyorsun? En son 2 ay önce Instagram dijital konuşuyorduk. Birden televizyona takip edemiyorum.
Televizyona geçişi de 2 ayda tamamladınız galiba, değil mi? <laughs> Öyle bir şey söylemiştin sanki lansmanda.
Evet. Evet. 2 ay.
2 ay içinde sıfırdan mı? Sıfırdan yaptınız ve 2 ay içinde yayını hazır hale getirdiniz.
Sıfırdan. Sıfırdan yapıldı. Teslim, paket teslim. Şey gibi overlockçunuz <laughs> ayağınıza geldi.
Korkunç.
Halı, kilim ve televizyon 2 ayda teslim yapılır.
Sen aslında bir sistemin parçası olmaktansa sistem kurmayı da daha çok seviyorsun.
Neredeyse ortaokuldan beri sistem kuruyorum. Hadi arkadaşlar satranç kulübü. Hadi arkadaşlar orkestra kurun. Hadi tiyatro yapalım. Şimdi ortaokulda da tiyatro ekibi kurmuştum. Aa dedim, ben bir şeyleri kuruyorum. Öğrendim mi o kurma sistemi bırakıyorum, yine teslim ediyorum. Sen devam edersin. Bak bu olay böyleymiş. Ha kendin katarsan kat. Ben gidiyorum. Şimdi başka yere gitmem lazım. Başka bir şey öğrenmem <laughs> lazım. Bir de genç olarak bizim ya eğlensem mi aslında kısmı var. Yani biraz kendime de vakit ayırsam mı? Bu kendine vakit ayırmak, hani işten kaynaklı vakit ayırmak değil de ya kitap okuyayım, uzun uzun konserlere gideyim. Konsere gitmeyi de çok severim. Biraz gezelim arkadaşlarla, seyahat edelim, oradaki süreçleri şey yapalım.
Hı hı.
Yani iş için değil yani aman anlık bir gün içinde şu yetiştirilmesi gerekiyor değil de. Sonra dedim ki ya Betül boş ver, 30'undan sonra da yaparsın. Yani şu deneyim her yıl kanal kurulmuyor.
Ben sana onu soracaktım. Sen mühendissin. Ama televizyona nasıl kaydın? Nereden kaydın? Nereden bu kadar biliyorsun her şeyi?
Bilmiyorum. <laughs> Vallahi bilmiyorum.
Kervan yolda mı düzülüyor?
Kervan yolda düzüyor. Türkiye'de özellikle bunu herkes okeyliyor galiba. Biz şimdi alışmışım ben.
Evet. Biz de bunu ekip olarak çok okeyliyoruz. <laughs> Kervan yolda düzülmesine.
Harvard'da falan alışmışız böyle küçük de olsa bize kulüp kurduruyorlar falan. Sistemini kuralım, entegrasyonlar falan, kimle yapacağız, marketingi B2B mi olacak, o tam olarak ne yapacak, timeline'ı ne bunu falan. Biz böyle bir proje teslim.
Evet.
Ama Türkiye olarak garip bir şekilde bunun kaosunu yönetmek de zordur bu arada. Herkes bu kervan yolda düzülür kaosunu da yönetemez. Psikolojik olarak ayrı bir iş çünkü o yani. Psikolojini stabil tutman lazım. Sakin olman lazım. Önceliklerini belirlemen lazım. Her işte bu yani. Televizyon değil sadece. Normal yani bir ufak bir proje yaparken bile bana game teklifi geldi dedim ya, ben game'e başladım.
Evet.
Dedim ki ben ekran yüzüne çok çıkmayı sevmiyorum. Çünkü bana göre şimdi herkes ekran yüzü olamaz. Bence ben de ekran yüzü <laughs> olamam yani.
Gayet iyi olursun ya.
Teşekkür ederim. Ama yani bir barışamadık. Bir şey var orada. Orayı da ayrı Betül'le bir karşıma alıp konuşacağım derdin ne diye ama şu aralar televizyon kuruyoruz. O yüzden derdim değil o. <laughs> Ben sistem kuruyorum. Ben hataları buluyorum. Çarkın dönmesini sağlıyorum. Ama biri bana dese ki Betül sadece çekeceğiz, sana hiç kızmayacağız, kurgusuyla da biz ilgileneceğiz, her şeyle de biz ilgileneceğiz. Konuşurum, bana konuş. <laughs>
Oyun oynamayı çok seviyorsun ve oynuyorsun da.
Bayılıyorum.
En çok hangisi oyunu oynuyorsun şu aralar?
Şimdi FPS dersek ben Rainbow Six'i severim. Ya Valo'cu değilim.
Hı hı.
Rainbow Six'i severim. Ela en favori operatörüm. Hikaye temalı oyunlar oynarsak Last of Us fanıyım. Ben Ellie karakteri, ben öyle böyle değilim.
Hmm.
Yani hani hayatındaki verdiği kararlar benimle özdeşiyormuş gibi hissediyorum. Onun dışında Death Stranding, Hideo Kojima.
Ben yani Kojima Production'a başvurmuştum. Orada da süreçler bir olumlu başladı ama Japonya korkusu başlayınca böyle şey yaptım. Süreci bitirdim hemen. Ve bir denedim ama kabul ediyorlar mı falan diye böyle. O da bence gizli bir narsizm. Bunu da çözmek <laughs> falan böyle şey olur ya. Bence bu hareket gizli narsizm falan.
Bir önceki bölümümüzde bunları konuştuk. Bir oyun dünyasında yaşıyor olsaydın hangi oyun karakteri olmak isterdin ve neden?
Şimdi Death Stranding oyununda o evrende olmak isterdim. Ellie karakterini olmak çok isterdim. Tomb Raider olmak isterdim. Ya ben seviyorum. Ben hikaye temalı oyunları çok seviyorum. Yani beni nereye koysam ben orayı severim <laughs> muhtemelen. Ama favorilerim genelde Uncharted, Death Stranding, Last of Us, Metro Deluxe serisi. Yani bunlar sadece oyun olarak değil. Ya oyun yapımı çok farklı bir şey. Özellikle hikaye temalı oyunlar yapmak çok farklı bir şey. Yani müziğinden grafiklerine kadar o senaryo çok iyi olmalı. Yani sadece bir yazılımcıyla çalışamazsın yapay zekası.
Evet.
Çok iyi bir tasarım ekibi olması lazım. Çok iyi bir müzik prodüktörü olması lazım. Çok iyi senaristler olması lazım. Tam bir ekip işi. Muazzam bir iş. Çok zevkli bir iş. Çok uzun sürüyor. Yani Cyberpunk'ı biz 9 yıl bekledik. 9 yıl o oyunun çıkmasını bekledim. İlk çıktığında berbattı.
Evet, hatırlıyorum onları.
Glitchler, bug'lar sonra düzeldi tabii. Ben de sövüyorum yani bu ne ya? <laughs> Bunu bu kadar bu yüzden mi bekledik falan modu. Ama yani Kojima Production korku oyunlarına bayılırım. Korku oyunu oynamayı çok severim. Yani
Konsolcu musun yoksa bilgisayarda mı oynuyorsun?
genelde konsolda oynuyorum çünkü yani entegrasyonu daha iyi oranın. O yüzden çoğu oyunda bilgisayara bazen gelmiyor. İlk başta PlayStation'dan başlıyor. O yüzden kutu oyunları oynamayı da çok seviyorum.
Evet, kutu oyununu seviyorum.
Hadi diyorum kutu oyunu oynamaya gidelim. Yani bizim televizyon ekibi birden kendi kutu oyunu oynarken bunu. Bazı arkadaşlarımız var, editörler derin tarihten falan. Hadi diyoruz oyun oynamaya gidelim. Bizim etkinlik şöyle. Mesela dinleneceğiz ya güya. Çorba tuzun olsuna gidelim. Oradan da kutu oyunu oynarız. <laughs> Yani dava çözüyoruz, Jenga oynuyoruz, tabu oynuyoruz. Bir sürü şey.
Çok iyi kafa dağıtıyorsun ama bence kutu oyunu oynarken.
Evet. Bence de yani. Bir de birbirini de tanıyorsun.
Evet.
Falan sen böyle miydin?
<laughs> Ben inanılmaz çirkefleşiyorum. Ayşe bilir. İnanılmaz çirkefleşiyorum.
Ben Vampir Köylü'de vampirdim, arkadaşımı sattım. <laughs> Savaş Derya Murat'tır arkadaşlar. <laughs> Yani
Aynısı. Programımızın en keyifli kısmına geldik. Sana o mu bu mu soruları soracağım.
hiçbir
<laughs> Startup kurmak mı yoksa kurumsal bir şirkette çalışmak mı?
startup.
Yeni bir programlama dili öğrenmek mi yoksa yeni bir konuşma dili öğrenmek mi?
Yazılım dili. Biz onu da öğretecek bir dil, muhtemelen sistem geliştiririz. <laughs>
Ekip çalışması mı bireysel
Doğru ekip çalışmak. <laughs> Doğru ekip. Bak bu önemli bir şey.
sosyal sorumluluk projesi mi yoksa teknoloji odaklı bir girişim mi?
Teknoloji odaklı sosyal sorumluluk projesi. <laughs> Sosyal sorumluluk projesi. Yani bir hayatımdaki derdi bulmak daha önemli.
Peki kod yazmak mı, proje yönetmek mi?
Çok zor. Proje yönetmek diyelim. Kaosu seviyorum.
Proje.
Kod bir şekilde kompleks de olsa çözülüyor.
Peki strateji oyunu mu yoksa aksiyon oyunu mu?
Aksiyon oyunları olsun. Müzikleri de güzel genel.
Hızlı karar almak mı yoksa derin bir düşünceye dalmak mı?
Derin düşünce. Ben çok hızlı karar alamam.
Gece çalışmak mı, gündüz çalışmak mı?
7/24 çalışmak açıkçası yani ama hani seçeceksem gece çalışmak daha iyi.
Peki birçok dil biliyorsun. Bunları nasıl öğrendin?
Merak. Yani gerçekten merakın olmayan şeyi öğrenemiyorsun. Ben şey oldu, bu Kore furyasıyla başladı ya iş bende. İşte baktım, Korece çok güzel, kültür cik falan. Dedim ki bunu biraz daha öğrenmek istiyorum. Artık o havuza girdim, ne kadar besleyebiliyor acaba orası benim. Sonra Korece'ye bakarken para biriminin biraz da Çince. Hani tarihsel süreci Çince'de var. Gözümü bir Çince korkuttu. Dedim ki dur. Sen sonra geliriz. Sen bir hop dedim, yandan bir ülke var Japonya. O bana bir göz kırptı. İşte webtoonlar, animeler, mangalar falan okurken. Dedim Japonca şeymiş, kanji. Yani kelime kelime öğreniyorsun. Ya dedim ben yok ya, Japonya olmasın. Ben gerçekten bir şeyle uğraşmak istiyorum. Tekrardan Kore'ye döndüm. Korece'ye başlarken istemsizce Korece'nin oluşumunu okurken Çince'den hani değiştirdim falan. Dedim ki ben niye Çince öğrenmiyorum? Orada da sınava hazırlanmaya başladım. Orada da TOEFL gibi HSK diye bir sınav var. Seviye sınavı 6'ya kadar çıkıyor. İşte ben en son 4'e kadar girdim.
Çok iyi.
1,5 yıl oluyor ama dil bildiğin gibi şey yani nankör. Konuşmadı mı bitti.
Evet.
Bayağı da geriledi. Şimdi işte tekrardan pratik yapmaya çalışıyorum vakit buldukça. Çin'e kültürel olarak da ilgim var. O yüzden istemsizce onun için de bir öğrenmek durumunda kaldım. Sonra baktım ya Çince güzelmiş. Aslında aksanla ilgili bir problem var yani. Merhaba derken köpek de diyebilirsin yanlışlıkla ama aksandan kaynaklı.
Evet.
İşte ni hao, how gibi şeylerde.
Hı hı.
O yüzden dedik ki Betül Çince, Çince devam. Bir de bence geleceğin dillerinden de bir tanesi. Yani her artık olay şeydi yani dijitalcilerin öğrenmesi değil, mühendislerin de öğrenmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Hani elektrikli otomobil mevzusu döndü en son. İşte Cumhurbaşkanlığı orayla entegrasyon sağladılar falan. Çince bilen mühendis lazım.
Sanırım deprem zamanı da gidip ekiplere tercümanlık yaptın.
Evet. Zor bir süreçti o ya. Allah bir daha yaşatmasın. İstanbul depremi de konuşuluyor sürekli.
Amin.
Deprem süreci de oldu. Herkes bir şoka girdi. Benim Gençlik Spor Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlarım var, Özlem. O da o sırada Kütahya'daydı. Onlar apar topar birden görevlendirme çıktı. Özlem de gitmek istedi sahaya. Ben gittim. Göçük altında kalan insanlara da yardım etmeye çalışıyoruz. Kaoslu anlardı ya. Ama yani ben kendi sınırlarımı da görmüş oldum. Yani ne gibi durumlarda ne gibi riskli kararlar verebiliyorum, veremiyorum. Sinirli döndüğümü söylüyordu teyzem. Ben iğne vuruluyorduk sürekli. Bir de AFAD'da da şey vardı. Bir süre geldikten sonra AFAD otomatikman bizi bir teste soktu. Yani psikoloji testine iyi miyiz, değil miyiz, ne haldeyiz falan diye.
Hı hı.
Ama gördüğüm şey şu, böyle şeylere hazırlıklı olmak lazım. Yani deprem çok öldürmüyor. Bu hazırlıksızlıklar öldürüyor.
Hazırlıksızlık.
Orada da her gencin deneyimleyebileceği bir şey değil. Herkes de gidip yardıma da gelmemeli açıkçası.
Herkesin yapabileceği bir şey değil çünkü.
Hayır. Çünkü o psikoloji, yani benim oradaki şefim şey demişti. Kendinize baktıracak hale gelmeyin. Buraya geliyorsanız yardım için gelin. Bir de sizle uğraşmayalım. Çünkü bizim derdimiz olan siz değilsiniz.
Evet.
Bu çok iyi bir şeydi orada. Elbistan'da kaldım. Oradan sonra Adıyaman'a geçtim. Sonra Hatay'a geçtim. Sonra birkaç ay sonra, 4 ay sonra falan da Adıyaman'a gidip bir yardım paket, yani çocuklar için bir şey hazırladık, gittik.
Peki mühendissin şu an. Okulun ne kadar bitmezse de.
Bence mühendisler beni var reddedin.
<laughs>
Sen mühendis değilsin.
Nereden çıktı bilgisayar mühendisliği?
İlkokulda bana çok erken yaşta bilgisayar alındı. Alınmaması gereken bir yaştı. Çocuklarınıza o yaşlarda bilgisayar almayın. Çünkü şöyle bir şey. Şimdi benim annemle babam ayrı. Ben teyzemle birlikte büyüdüm. Şimdi teyzem de istemsizce şimdi eğitmen, tek kalıyorum. Şimdi çocuğa kitap veriyorsun. Okey eyvallah. Zaten kitap canavarıydım ben. Bulmacalar, kitaplar. Sürekli her gün şey alınıyor. Yapboz alınıyor bana. Çünkü bitiriyorum. Teyzem böyle falan hani bir daha yapboz alalım falan. Şimdi bilgisayar aldılar. 4 yaşında falan. Büyük bir dijitale giriş yani. 4 yaşındaki çocuk. Dünya var önünde yani. Hani tarattım da tarattım. Öğrenmemem gereken her şeyi öğrendim. Oradan başladı ilgim. Sonra bilgisayar parçaları, böyle hacker şeyleri izlemeye başladım. İlkokuldayım. Bir de teyzem de izliyor. Ben de uyuduğumu zannediyorum ama ben de izliyorum, gözü bir kapalı falan oradan. Böyle gittikçe ilgim çekmeye başladı. Ortaokulda birden böyle bilgisayarları sökmeye başladım.
Format denemeleri.
Format zaten onları yapıyorduk. Onda hiçbir problem yok. Hani USB'yi alıp CD'yi alıp ki bizim evin yakınlarında bilgisayarcı da vardı. Abi ya şunda bir şey oldu bana öğretsene nasıl yapılıyor. Yani evet veletsin yani. Neye ne öğretiyorsun ki ya? O abi de neyse ben de görmüş demek ki. Bir de bende şey var. Böyle yüzüm tatlış görünüyor. Muhtemelen anladığım kadarıyla insanlar şey ben ne olabilir ki yani bunlar bu. <laughs> Birden bir geliyorum ama hani oha artık falan yani patlattı kız. Ben öyle öyle sonra böyle bilgisayarları patlatmaya başladım yani yakmaya falan başladım. Sonra öğrendim nasıl yakmamam <laughs> gerektiğini. Her küçüklükten beri zaten bilgisayarla haşır neşirdim. Sonra ki bana en iyi şey yani inşaat mühendisi benden olmaz. Tamam işte babam Boşnak, annem Trabzon'un bir müteahhit şeyi var ama benden o çıkmaz. Onun dışında diğer mühendislik alanları da çok ilgimi çekmiyordu. Herkes bana tıp ya da hukuk bekliyordu. Ben bir ters köşe yaptım.
Bilgisayar mühendisliği.
Bilgisayar mühendisi. Kimse de bir şey demedi.
Peki bu videoyu izleyen, senin yaşında olan kişilere ne söylemek istersin? Bu kadar birçok deneyim sahibisin. Bunları nasıl başardın? Böyle bir kısa bir özet, birkaç cümleyle ve neler yapabilirler kendilerini geliştirmek için?
Yani başardım mı bilmiyorum. Başarı çok değişen bir kavram. Bir şeyler deniyorum. Bence cesaretli olun. Süreç şöyle bir şey. Kimseyi kırmadan, kimseyi yargılamadan, anne babanız, öğretmenleriniz, herkes, arkadaşlarınız da dahil. Kimseyi kırmadan onları kendinize bir açıklayın. Bunu bir söyleyin. Ya ben böyle böyle yapmak istiyorum. Emin bir adımla ilerleyin. Buradaki en önemli şey psikolojinizi iyi yönetmek. Yani girişimci ruhunuz varsa öncelikle kendinizle tanışın. Kendinizi tanıyın. Bu şeyleri öyle atlayın. Çünkü o yolda kendinize çokça kez karşılaşacaksınız. Çokça kez kavga edeceksiniz. Ben niye böyleyim diyeceksiniz. Girişimci olabilmek için önce kendini tanımak gerekiyor. İyi bir girişimci olabilmek için. Bana göre bu bu arada. Kendinizi tanıyın. Ciddi anlamda bu tanıma, evet, tanıyorum değil. Ciddi anlamda tanıyın. Olabildiğince sizin gibi insanları bulabileceğiniz şeylere Girin yani. Orada tanışın, edin. Muhakkak oradan bir yol çıkacaktır. Muhakkak orada da sizin gibi deliler bulacaksınızdır. Yani dertli deli insanlar bulacaksınızdır. Ki bizim ülkede bence herkes dertli. Herkes bir şey yapmak istiyor. O yüzden sadece birleşmemiz gerek. Başka hiçbir şey gerek yok. Birleşecek alanlar yaratın.
Çorbada Tuzun Olsun Derneği'ne de gidiyorsun sık sık. Instagram'dan da görüyorum senin gittiğini.
Varlığın bir anlam kazanıyor burada. Şimdi dernek olarak yaptığımız şeyden bahsedeyim. Şimdi her gün, istisnasız ama her gün bir pandemi zamanı es verildi. O da izin alındı, sonra tekrardan dönüldü. İstisnasız her gün Taksim Gezi Parkı'nın orada saat 8'de yemek dağıtıyoruz. Ve artık çorba tuzun olsun biliyorlar yani.
Evet.
Çünkü bayağıdır varız. 10 yıl oldu mu ya? 10 yıl oldu. Yani 10 yıldır sürekli aynı şeyi yapan birini düşünün. Tek bir derdimiz var. Evsiz bireyleri hayata kazandırmak aslında.
Sürekli bir koşturma halindesin. Sürekli bir yere entegre olma halindesin. Ya da birilerine entegre etme halindesin. Bir şekilde hayatına devam ediyorsun.
Evet.
Ama böyle durduğun zaman, ya benim dinlenmem lazım dediğim zaman neler yapıyorsun?
Ben bir manyaklık var bende, ben yürüyorum. Öyle böyle değil ama her şeyde yürüyorum.
Yine durmuyorsun aslında. <laughs>
Zihnimi durdurmak olarak alıyorum bu soruyu çünkü. Yani fiziki anlamda yorulduğumu ben bazen hissetmiyorum. Kulaklığı takarım, yürürüm. Bir de kalabalık alanlarda yürürüm. Şey rotam vardır. Karagümrük'ten, Fatih'ten aşağı doğru böyle işte Eminönü, Karaköy, Tophane, Beşiktaş'a kadar yürüyorum o rotasyonu. Böyle tek tek uzun bir yol.
Bu bilmeyenler için çok uzun bir yol.
Ben oraya yürüyorum. Oraya kadar bir sakinleşiyorum. Hayatımı bir gözden geçiriyorum tek tek. Ne yapıyorum, ne ediyorum diye. Yani dinginleşmeye alıyorum kendimi. Aa diyorum, bu sekmeleri kapatıyoruz artık. Böyle yapmışsın, bu kararları almışsın. Bunlar söylenmiş, şunlar söylenmiş. Betül bunda mutlu muydu, mutsuz muydu? Bunların bir fizibilite raporu çıkartılıyor. Sonra Üsküdar vapuruna biniyorum. Orada Üsküdar'a geçiyorum. Üsküdar'dan ya Harem'e ya Kuzguncuk'a doğru bir <laughs> yürüme oluyor.
Bitmiyor.
Yok, bitmiyor. Eğleniyorum artık. Etrafımla ilgilenmeye başlıyorum. Kitapçıya uğruyorum. Kitap bakıyorum, kitap alıyorum. İşte kahve içiyorum falan. Aa diyorum, kitabı beğendim, satın alayım. Evde okurum modunda. Geri yürüyüp Marmaray'la evime geliyorum.
Betül, iyi ki geldin. Ben burada sabaha kadar konuşurum seninle, sohbet ederim. Daha eminim ki bir sürü hikaye var Betül'le ilgili duymadığımız. Bu daha çok yüzeyde kalan bir konuşma oldu.
Evet.
İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. İyi ki de çağırdınız bu arada. Çok mutlu da oldum. Dinlendim de.
<laughs> Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Eğer sizin de farklı düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.